Selamünaleyküm arkadaşlar. Ahiska Workout kanalına hoş geldiniz. Video isminden anladığınız kadar otuz gün boyunca düzenli yaşamak ile ilgili video çektim. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın çünkü çok önemli şeylerden bahsettim ve aynı zamanda o günü çok kısaltarak aynısını size yansıtmaya çalıştım. Destek için kanala abone olup beğenmeyi, videoyu unutmayın.
İlk önce sabah kalktığımda bir bardak su içme ile güne başlıyorum. Sonrasında kahvaltı hazırlığına başlıyorum. Burada yetmiş gram yulaf ve içine başka bir şeyler ilave ederek su ile haşlıyorum. Bir on dakika sonra da yemeğe başlıyorum. Yulafın yanında üç tam yumurta yiyorum. Suda haşlıyorum bunu sürekli olarak. Yanında da bazen peynir ilave ediyorum.
Kahvaltımı hazırladım arkadaşlar. Şimdi hızlıca yemeğimi yiyorum ve videoya devam ediyoruz.
Arkadaşlar, eğer yulaf için ayrı bir video istiyorsanız, yani video tarifi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Ayrı bir video sizler için çekebilirim.
Kahvaltımı bitirdim arkadaşlar. Ee, yulaf çok güzel olmuş. Yani yulafı deneyebilirsiniz. Çok güzel oluyor. Yani yulaf yemeyenler deneyebilir, yani çok güzel oluyor. Ee, kahvaltımı yaptım. Şimdi devam edebilirim.
Sonrasında gün içinde tüketeceğim öğünleri hazırlamaya başlıyorum. Burada bir yüz gram et, tavuk eti ve iki yüz gram pirinç var. Onu yıkadıktan sonra ve etleri de kestikten sonra birlikte bazen bazen de ayrı ayrı pişirmeye bırakıyorum. Eğer isterseniz detaylı bunun da tarifini verebilirim. Yani eğer uğraşmak çok istemiyorsanız yani hepsini birlikte aynı şeyin içinde hızlıca pişirebilirsiniz. Tadı da güzel oluyor. Yani ben açıkçası bir senedir pilav tüketiyorum. Yani daha sıkıntı yaşamadım.
Arkadaşlar şimdi öğünümü hazırladım. Ee, şu an pişiyor, yani hazırlanıyor. Bu arada da sizlere isterseniz hazırladığım program hakkında bilgi vereyim. Bu programı aslında yapma amacım, bildiğiniz gibi e, üniversite sınavına girdik. Ona hazırlanma amacıydı. Ama tabii ki ona hazırlanma ve içinde de hayatı düzene sokma çabasından programı e, yaptım.
Bu programda yani sabah kalktığımdan akşam uyuyak, uyuyana kadar yani neleri yapmam gereken e, gerekiyorsa onları yapıyordum ve onları yazıyordum. Saat aralığını her zaman tutturmasam da çoğunlukla yani e, gereken saatte yapıyordum ve çok da işime yaradı diyebilirim. En işime yarayan şey uyku düzenimi yerine getirdim. Yani geceleri düzenli uyuyamıyordum, yani bir saat falan sürüyordu. Artık yani beş on dakika içinde uyuyabiliyorum. Yani düzene sokmuş olduğum program ile birlikte. Bir aylık bir programdı. Zaten dediğim gibi T Y T sınavına girdikten sonra direkt program bitti. Kısacası size şöyle göstereyim. Kamerada çıkar mı bilmiyorum. Şöyle kısacası program. İsterseniz durdurup e, detaylı bakabilirsiniz. İlk başta saat sekizde planlamıştım yani e, erken kalkmayı. Ama zamanla vaktimin yetmediğini fark edince bunu saat yediye çektim. E, açıkçası saat yediye çektiğimde hiç zorlanmıyordum. Sonra birkaç gün saat altıya bile çektiğim olmuştu. Ama altıda biraz zorlanmaya başlamıştım. Çünkü e, ne kadar uyursan uyu yani alışık değilsin o kadar erken kalkmaya. Bir de kalkınca da yapacak fazla bir şey de olmuyor. Tabii bu programa göre ilerliyorsun ama yani yaptığın şeyleri bitirince de boş zaman kalıyordu fazla. Ee, ondan sonra aynı şekilde saat yedide kalkmaya devam ettim. Yani bir saat arkaya çektim. Bunun, bu programın yaklaşık yüzde yetmiş seksenini yerine getirdim. Yani her zaman uydu, uydum diyemeyeceğim. Ee, en çok da ders çalışma konusunda uyuyamadım. Ee, çünkü yani ders çalışma biraz beni açıkçası zorladı. Ama yine de ders çalışma olarak da e, baktığımda yüzde altmış yüzde yetmiş arasında uyguladığımı gördüm. E, genel olarak e, siz de bu tür program hazırlayabilirsiniz. Çok basit, yani belki bir gününüzü en fazla alır ama bir ayınızı düzenli olarak yaşarsınız. Yani eğer e, bir şey yapmakta problem çekiyorsanız veya hedefinize yönelik çalışamıyorsanız bu tür program hazırlayarak yani e, daha verimli şekilde gününüzü geçirebilirsiniz. Ben çok fark ettim ki yani çok fazla boş zaman harcıyordum. Yani sosyal medya olsun, işte YouTube olsun, e, boş zamanım olduğumu direkt onlara harcıyordum. Yani kitap okuyasım da gelmiyordu. Yani antrenman e, yapıyordum ama zamanı çok değişikti. E, bu program yaptıktan sonra yani çok e, güzel alışkanlıklar edindim. Hiç sevmediğim kitap okumayı bile e, çoğunlukla yaptım. Yani yüzde doksan doksan beşini yaptım. Arada birkaç gün okumam, okumadığım varmış.
Bu yüzden e, size de tavsiye ederim yani bu tür bir şey yapmanızı. Sizin de böyle hedefiniz varsa böyle yine göstereyim yakından. Bu tür program hazırlayarak e, hedefinize yönelik çalışabilirsiniz. Şurada gördüğünüz gibi saat aralığı falan verdim ama mesela o saatte yapamazsanız bile e, başka, yani gün içinde yapsanız bile sayılıyor yani. Çünkü bazen işiniz çıkabilir, bir yere gitmeniz gerekebilir. Bu yüzden bu saat aralığında belki yapamazsınız ama bir saat sonra, iki saat sonra, önemli olan o aynı günde yapmak. En önemli konu da burada bence zamanında yatıp zamanında kalkmak. Yani bunun kadar bence önemli bir şey yok. Çünkü ben her zaman erken kalktığımda kendimi daha iyi hissediyordum. Ee, bu yüzden arada mesela erken kalkmayı bile her zaman yapamadığım için dokuzda kalktığımda bile çok fark ediyordu. Yani bu programı artık uygulayamıyordum dokuzda kalktığımda. Çünkü adam biraz uyuşuk oluyor fazla uyuduğundan ve biraz motivasyonu düşük oluyor. Yani fazla uyumanın bir faydası yok zaten vücuda da. Yani fazla uyuyarak bir fayda edinmeyeceğiniz için boşuna zaman harcamış olacaksınız. Yani bence onda yatıp sekizde kalkmak genel olarak herkes için geçerli e, olabilir. Şimdi isterseniz devam edelim videoya, e, ama başka e, yapmam gereken işlere geçelim. Şimdi arkadaşlar saat dokuz dokuz buçuk arasında benim e, kitap okuma e, zamanımdı. Ne kadar program sonrası bıraksam da bu video ile birlikte yeni, yeniden tekrardan e, kitap düzenli şekilde kitap okumaya başlıyorum. Şimdi bugünlük bu kadar arkadaşlar. E, şimdi devam ediyoruz. Ee, arkadaşlar şu anda bir ders çalışmıyorum. Yani bunu size göstermek amacıyla yaptım. Kitap okumaktan sonra saat on ve on iki arasında ders çalışıyordum. iki saat, bazen üç saate bile çıkıyordu. Açıkçası deneme sınavlarına başladıktan sonra üç saate çıktı. Çünkü zaten bildiğiniz gibi deneme sınavı üç saat civarında falan sürüyor. Ee, iki saat ders çalışıyordum yani sabah erkenden. Sonradan onu öğleden sonra çektim. Antrenmanı sabaha çektim. Çünkü öğle daha e, kolaydı. Yani antrenmanı yaptıktan sonra gün içinde daha rahat diğer işlerimi yapıyordum. Ders çalışmayı bitirdikten sonra e, öğlene kadar boş zamanım olduğunda boş geçiriyordum. Zaten çoğunlukla boş zamanım olmuyordu.
E, bu yüzden e, sonradan namaz kılıp saat iki civarında antrenmana başlıyordum. Evet, sizlere antrenmanımı anlatayım. Genel olarak zaten dumbbell kullanmam antrenmanımda çünkü street workout ve calisthenics spor dallarıyla uğraşıyorum. Çoğunuz belki bilmeyebilir eğer yeni izleyiciyseniz, ama internette yazarak nasıl bir şey olduğunu anlayabilirsiniz. Genel olarak o alanda çalışıyorum, yani hiç dumbbell'a, hiç ağırlığa falan ihtiyacım yok. Kısaca ikiden sonra saat beşe kadar yaklaşık üç saat antrenman yapıyordum. Antrenmanımdan birkaç hareketi küçük bir kesit olarak paylaşırım. Genel olarak e, antrenmanı da bitirdikten sonra zaten günün en önemli işlerini yapmış oluyorum. Ondan sonra yemek yiyorum ve namaz kılıyorum. Sonra da zaten e, uyku zamanı geliyor. Ondan sonra uyuyorum ve sonradan aynı şekilde güne başlıyorum ve aynı şeyleri bir dahaki gün aynı şekilde tekrarlıyorum. Genel olarak e, video böyle. E, eğer buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Yorum kısmında bu otuz günlük challenge şeklinde nasıl bir şey denememi istiyorsanız onu yazabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.